Bugünkü aracımız Opel Tigra. Bu aracımızı uzaktan çalıştırma, Keyless Go anahtarsız giriş uygulaması yaptık. Kumandamız şu şekilde. Kumanda anahtar cebimizde olması yeterli oluyor. Anahtarla beraber araçtan uzaklaşıyoruz. İlk 3 saniye içerisinde kapılarımız otomatik kendini kilitliyor. Şu an kapılar kilitli. Tekrardan yakınlaşıyoruz. Kapımız şu an açık. İçeri start tuşumuz bulunan start'a bir kere basıyoruz. İç kontak. Tekrar ayağımız frendeyken start'a basıyoruz. Aracımız çalışıyor. Tekrar start'a tekrar bir daha basıyoruz. Şu an kapalı konumda. Araçtan iniyoruz. Uzaklaştık. Kapılarımız kilitledi. Kumandamızın orta çalıştırma tuşuna basılı tutuyoruz. Aracımız şu an çalıştı. İstop etmek istediğimizde ise tekrardan aynı tuşa basıyoruz. Aracımız istop ediyor.